Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili terazi burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Öncelikle Haziran ayında sizleri neler bekliyor astrolojik olarak, daha sonra ise arkadaşlar 15 Haziran'a kadar terazi burçlarını neler bekliyor dedik, açılımımızı yaptık. Şimdiden şifa olsun demek istiyorum canlarım. Ve başlıyorum. Öncelikle astrolojik olarak sizleri neler bekliyor? Şimdi sizin bu Haziran ayının en önemli konuları uzak yollar, yolculuklar, şehir dışı, yurt dışı mesafesi konuları, eğitimler, yeni iş anlaşmaları, yeni imzalar, topluluklarla alakalı konular. Şimdi burada özellikle canlarım topluluklara seslenen, hani iletişim gücünüzün kuvvetli olmasını gerektiren bir takım işler yapıyorsanız burada ön planda olacağınız, parlayacağınız, yeteneklerinizi gösterebileceğiniz bir dönemde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi geçmişte arkadaşlar ailevi konular olur, aileniz olur, ilişkiniz olur. Bir takım sıkıntılar yaşandıysa burada arkadaşlar düzelmeler ya da sonlanmalar olabilir. Terfi mesleki alanda şanslı olacağınız, iletişim, haberleşme, sosyal çevrenin ön planda olacağı, çevreden alacağınız bir takım maddi ve manevi desteklerin olacağını, kardeşler, yakın çevre veya medya konularında bir takım bazı bitişler olabilir arkadaşlar. Şimdi burada sizin bilmeniz gereken şey, ben şimdiye kadar adaletli mi davrandım? Hani doğru olan yolumu tercih ettim. Eğer bunu yaptıysanız arkadaşlar rahat olabilirsiniz. Ama bunu yapmadıysanız birazcık karmik süreçler yaşama ihtimaliniz de var. Önümüzdeki günlerde Haziran ayında biraz böyle arkadaşlar özellikle dikkatli olunması gereken neyle ilgili? Aile, iş ve ilişkilerde. Şimdi güzel gelişmeler olabilir ama statü, kariyer ve kariyerle ilgili haberlerde özellikle arkadaşlar imzalı sözleşmelerde Neptünyen bir etki olabilir. Şimdi bu Neptünyen etki nedir? Burada imzaları atarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Emin misiniz?
Bir yerlerde bir yanlışlık yaptınız mı? Hani gözünüze bir sis perdesi indi de bunu istemeden mi yaptınız? Hani o anda bir net görememe hali olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlışlara mahal vermemek için arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar sizi özellikle <clears throat> çevre, statü, iş, güç konuları, anlaşmalı imzalar, ortaklı ilişkiler gibi gibi konularda güzel gelişmeler bekliyor. İyi gördüm. Ama dediğim gibi birazcık burada yanılsama ihtimaliniz var. O Neptün etkisinden dolayı canlarım. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar Haziran'ın 15'ine kadar sizi neler bekliyor dedik. Şimdi burada özellikle arkadaşlar yeni bir hayat için, yeni bir hayat için belki geçmişte yaralar aldınız, sıkıldınız, zorlu süreçler geçirdiniz. İşte ilişkilerle alakalı sıkıntılar yaşadınız. Hayatla ilgili sıkıntılar yaşadınız. Burada diyorsunuz ki hani yeni bir hayata başlamak, yeni güzel şeyler yaşamak mesela istiyorsunuz. Ama burada ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Sizin ön planda tutmanız gereken şey sizin de yenilenmeniz gerekiyor. Şimdi bu nasıl bir konu? Bu özellikle terazi burçlarını çok etkiliyor, onu söyleyeyim. Şimdi bir sene sonra, yani bu önümüzdeki sene arkadaşlar, sizin ben isteseniz de istemeseniz de yeni bir hayata başlamak. Hani yeniden bir şeyleri yapılandırmak. Hani hayat sizi bir şekilde yeniden başlamaya doğru sürükleyecek, öyle söyleyeyim. Ama burada sizin yapmanız gereken şey önümüzdeki seneye kadar size zararlı, zarar gördüğünüz kişiler, durumlar, olaylar, hastalıklar, sağlık konuları gibi gibi konularla ilgili ve fiziğiniz olabilir işte. Kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Yani burada önümüzdeki süreç sizin için hayat yeniden başlıyor. Burada yapmanız gereken konu kendinizi yenilemek. Evet. Burada bu konu neyle ilgili onu söyleyeyim. Bu kendini yenilemek konuları falan filan. Şimdi burada süreçte arkadaşlar geçmişte yaralar almışsınız. Bu daha çok böyle duygusal konularla alakalı olabilir.
Yani burada atıyorum severek yaptığınız belki kendinizden duygusal anlamda ödün verdiğiniz konularla alakalı beklentileriniz çok fazla karşılanmamış olabilir. Bir takım hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Burada şimdi süreçte arkadaşlar geçmişten arınmak, yani canlarım hayal kırıklıkları, pişmanlık yaşadığınız konularla alakalı. Geçmişi bırakıp geleceğe bakmak ve yenilenmek. Şimdi bu arkadaşlar size pozitif getirisi olacak. Yani parlamak. Öyle söyleyeyim. Parlamak, daha güzel bir hayata geçiş yapmak. Hani güneş etkisi gibi düşünün canlarım. Hani burada bir şekilde parlamak, maddi manevi bolluk, bereket, huzur, mutluluk olabilmesi için arkadaşlar burada geçmişe bir sünger çekmeniz gerekiyor. Bu hayal kırıklığı yaşadığınız konulara. Çünkü burada siz arkadaşlar mutlu, keyifli yaşamınızın olabilmesi için. Benim böyle şöyle söyleyeyim. Hani burada özellikle sizin hayatınızla ilgili birçok şey var. Diyelim ki aile var, işte iş var, kendi kendinize bir şekilde yetiyorsunuz. Ama burada sizin mutlu olabilmeniz için ve keyif, hani zevk, hayattan zevk alabilmek için geçmişe bir sünger çekmeniz gerekiyor olduğunu görüyorum. Şimdi burada ilerleyeceğiniz, iletişimin kuvvetli olacağı, dediğim gibi şifalanacağınız, yıldızınızın parlayacağı, çevreden takdir göreceğiniz, saygınlık kazanacağınız bir süreç olacak. Burada arkadaşlar birazcık böyle sizi sınırlayan kişiler varsa, ne bileyim aile olur, çevre baskısı olur. Hani bir şeyleri yapacaksınız belki, yıldızınız parlasın, iyileşsin, ilerlesin istiyorsunuz bir şeyler. Ama diyelim ki burada sizi sınırlayan birileri var ya da bir şey var. Burada artık kendinizden taviz vermemeniz gerektiğini, ilerleyebilmek için burada parlayabilmek ve şifalanabilmek için arkadaşlar kendinizden taviz vermemeniz gerekiyor.
Çok fazla fedakarlık yapıyor olabilirsiniz. Çevreye çok fazla verici davranmak, yoğun sevgi enerjisi, iyimser yaklaşmak olabilir. Burada çok emek veriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aslında bu konu sizi engelliyor. <coughs> Pardon. <coughs> Ve sizi arkadaşlar hem engelliyor hem de kısıtlanmış hissediyorsunuz. Yani elim kolum bağlı, kurban psikolojisinde böyle. Aslında bu konular da size hayatla alakalı engelliyor olabilir. Şimdi bu arkadaşlar evlilikle alakalı olabilir, bir iş yeriyle alakalı olabilir, aileyle alakalı olabilir. Bir ortaklığınız varsa daha çok böyle ben bu konuları birazcık da şeyle ilgili gördüm. Ortaklık, iş yeri, aynı çatı altında bulunduğunuz kişiler olabilir. Evet, böyle konularla ilgili arkadaşlar birazcık kendinizi sınırlıyor ve de engelliyor olabilirsiniz. Yani burada çok yoğun fedakarlık, emek veriyorsunuz, sevgi veriyorsunuz. Diyelim ki iş yerinize, evinize, evliliğinize, konu neyse. Hani durumlara iyimser yaklaşıp verici davranmaya çalışıyorsunuz. Ama bu sizi sınırlıyor. Şimdi burada arkadaşlar adaletli olunması gereken, hani terazinin kefesi ne koymanız gerekiyor? Öyle söyleyeyim. Hani şu teraziyi dengeli, adil olunması gereken bir süreç. Şimdi burada iş yeri mevzuları, maddi para, ortaklıklar, bir arada olduğunuz kişilerle alakalı. Mahkemelik süreçleriniz olabilir. Diyelim ki mahkemelik süreçleriniz yok. Burada sizin bir karar verip ama adil. Bana adil mi olunuyor? Ben ne kadar adil davranıyorum? Böyle o konuları biraz dengeli davranmanız gerekiyor. Şimdi maddi açıdan şanslı olacağınız, eğer mahkemelik işle alakalı konularınız varsa, mahkemelik durumlarınız varsa ya da iş sözleşmesi, anlaşma falan filan. Burada özellikle arkadaşlar maddi açıdan şanslı, hayatın keyfini çıkaracağınız, varlıklarınızın olacağı, çekici ve sevimliliğin ön planda olduğu, hani bu konular.
Tabi burada canlarım bunlar olacak ama burada bağımlılıklardan kaçmanız gereken konular var. Yani sanki siz bir şeylere bağımlı yaklaşıyor olabilirsiniz. Hani bu bağımlılık nedir arkadaşlar? Kopamamak, duygusal yaklaşmak olabilir. İyicil davranmak olabilir. Burada sizin dengeli olmanız gerekiyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, eviniz varsa, iş yeriniz varsa bu kişilere ev, aile ya da kendi yuvam gibi gördüğüm kişiler diye düşündüğünüz konularda burada sizden saklanan arkadaşlar bir şeyler olabilir. Ya da siz birilerinden bir şeyler saklıyorsanız, gizliyorsanız arkadaşlar. Burada tamamen adil davranılması gereken, hani belki birileri size bağımlı kalsın diye bir şeyleri saklıyorsanız da burada arkadaşlar adaletli olmanız gerektiğini söylüyor. Onu da söyleyeyim yani. Adil olunmadığı takdirde burada elinizdekileri kaybetme ihtimaliniz var. Ya da karşı taraf aynı şekilde, yani öyle söyleyeyim. İş, kariyer, aile, yani burada adil olunması gereken bir konu var. Evet. Şimdi burada yollar, yolculuklar, şehir dışı, yurt dışı mesafesi, iş anlaşmaları, sözleşmeler, barışmalar, bir araya gelinme, ortak noktada buluşulma olabilir. Haberleşmeler ve iletişim içerisinde olacağınız bir süreç. Hem duygusal anlamda hem de iş, kariyer, para ile ilgili konularda. İş bağlama arkadaşlar. Yani burada birlikte çalışacağınız kişiler ile belki yurt dışı bağlantılarına, iletişim, şehir dışı, yurt dışı yollar, yolculuklarla alakalı mevzularda bir iş bağlayıcılık <coughs> evet olabilir. Yani böyle iletişim, iş bağlayıcılık, ondan sonra bir şekilde karşılıklı haberleşme, bilgi yoluyla kazançlar mevzuları olabilir. Ya da burada arkadaşlar uzak mesafe ilişkisi, şehir dışı, yurt dışı mesafeleriyle alakalı biriyle buluşup bir araya gelip Buluşmak istiyorsanız, arada şehir dışı, yurt dışı mesafeleri varsa, bu konularla ilgili de iletişim, buluşma konuları ön planda olacak olabilir. Şimdi burada arkadaşlar aydınlanacaksınız, onu söyleyeyim. Burada bir şeyleri farkına varıp aydınlanıp birazcık bilinçleneceğiniz bir süreç olacak. Evet. Yani burada arkadaşlar benim gördüğüm sizde bir takım değişiklikler olacak. Pozitif yönde. Şimdi bu değişiklikler arkadaşlar bir şekilde sizin hayatınıza girecek şanslı bir süreçten dolayı bir şeyleri fark edip potansiyelinizi en üst seviyede kullanmak. Yani burada arkadaşlar değişiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bir değişim enerjisi gördüm. Bakayım başka ne gördüm. Evet. Yani burada benim anladığım arkadaşlar ilerleyeceğiniz aile, iş, kariyer, ortaklıklar, belki evlilik ve ilişki konularında yollar, yolculuklar, planlar olabilir. İletişim, gezi konuları, taşınma konuları olabilir. Bu tarz konular ön planda olacak. Burada sadece sizin kısıtlı bir bakış açısına sahip olmayıp, kendinizi kısıtlamayıp, karar vererek eylem almanız gerekiyor. Sizi kısıtlayan, sınırlayan kişiler varsa da bunlardan özgürleşmek ve kendinizden taviz vermemeniz gereken bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Evet, böyle bir konu. Yani arkadaşlar maddiyat konularında güzel gelişmeler olacak. İlişki, ev konularında da. Ama burada sizi sınırlayan, kısıtlayan, zorlayan bir şeyler olabilir. Bunları aşmak için, ilerlemek için eylemsel olmanız ve kendinizden taviz vermemeniz gerekiyor. Gerektiği zaman da uyumlu olmak.
gerekiyor arkadaşlar. Böyle olursanız kazançlı olacağınızı söyleyebilirim canlarım. Sevgili terazi burçları. Direkt terazi verdi zaten arkadaşlar. Onun için burada bol bol su içiyoruz. <laughs> Böbreklere dikkat ediyoruz. Bir de beyinle alakalı arkadaşlar. Şimdi bazılarınız beyin konularıyla ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız burada şifalanacağını söyleyebilirim. Sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. Parantez içinde. Evet. Burada böbreklerle alakalı da gizli bir sıkıntınız olabilir. Haberiniz olsun. Hani buna dikkat edin arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Dikkatli olun. Yani bu konuda uyarıcı bir durum varsa arkadaşlar, dediğim gibi önemsemeniz gerekiyor. Çünkü gizli bir konu olabilir. Şu an sizin bilmediğiniz. Evet. Dedikten sonra arkadaşlar, burada bağımlılıklarınız varsa bu böbrek konularıyla alakalı bağımlılıklara dikkat edin. Onu söyleyeyim. Bundan dolayı belki gelişiyor olabilir bu böbreklerle alakalı sıkıntılar. Bunu da fark etmiyor olabilirsiniz. Bol bol da su içmenizi tavsiye ediyorum. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.